Ne haber Murat abi?
İyilik işte Mesut. İngilizce kursu bakıyorum ya. Biliyorsun bizim meslekte şart.
Her meslekte lazım artık. İngilizce de etmiyor ki, Almanca falan da bilmek gerekiyor.
Almancayı kullanabileceğin yerler bizim meslekte biraz kısıtlı Mesut'cum. Allah oralara düşürmesin. Aksiyonla başlamayan konulu filmler tercihim.
Vay, bilgisayarın da mı yeni? Yoksa sen orta yaş bunalımına mı giriyorsun ya?
Lan ne alakası var oğlum? Tülay'ın hediyesi bu ya. İşin gücün yok mu oğlum senin? Otur. Mesut, satrançta at için ne düşünüyorsam resepsiyonistler için de aynı şeyi düşündüğümü söylemiş miydim?
Yani?
İkisinin de ne boka yaradığını bir türlü çözemedim Mesut. Bas git lan işine.
Sinirlenince çok kabalaşıyorsunuz yalnız. Tamam tamam gidiyorum. Markaya bak ya. <laughs> Abi Tülay Hanım resmen sana eşantiyon laptop vermiş.
Eşantiyon senin adın lan. Harf israfı. Her söylediğime bir cevap. Müşteriyim oğlum ben. Buradaki diğer herkes gibi müşteriyim Mesut.
Tamam tamam gidiyorum.
Alman malı bu, Alman.
Ya bak demeyeyim diyorum da bin dokuz yüz altmışlarda olsak tamam güzel marka. Ha böyle siyah beyaz tüplü bir televizyon alacağım desen de tamam da bundan bilgisayar markası olmaz.
Lan ben senin...
Hayırdır çocuklar?
Yok bir şey Rüstem abi. Buyur gel otur.
Murat abi yeni bilgisayar almış da onu konuşuyorduk.
Ee, bir bakayım. Oo, çok iyi marka bu be. Ne oldu lan?
Yok bir şey Rüstem abi, otur.
Ee, sen ne yapıyordun?
İngilizce kursuna abicim ya. Bizim diziden bir şey olacağı yok. Ben de diyorum kendimizi biraz geliştirelim.
Hakikaten lan. Bak bakayım kaç para. Hadi.
Haydi.
Ne kadar da sabi, bir o kadar asabi.
Hayatın olmuş işler güçler.
La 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 la
Ne oldu şu sizin dizi işi?
Bir iki revizyon var, onu bekliyoruz. La la la
Sana söylüyorum, çıkar şu ağzından kalemi, bir soru sorduk. Ne oldu şu dizi işi?
Bir iki revizyondan sonra başlayacağız annem dedim.
Senin işin zor kızım. Bunların üçü bildiğin anasının gözü. Sana sıra mı gelir onlardan?
Aman anne.
Safsın kızım sen, saf.
Ben çıkıyorum, okula gideceğim. Ya bir şey söyleyeceğim. Sadi görürsen söylesene, akşam sete gideceğim ben.
Hayırdır?
Sen Fransızca bilmiyorsun değil mi?
Yok ama İngilizcem var temel düzeyde.
Sana da regarde pas o halde. Hadi eyvallah.
Şundaki afraya tafraya bak, ukala dümbeleği. Kızım bunlar aralarında barındırmazlar seni. Vallahi üçü birden hüp diye yutarlar.
Yok be annem, ben kendi haklarımı savunuyorum. Sen merak etme.
Bak şimdi göstermeyecektim ama senin şu polyanla hallerin adamı çileden çıkarır Ecevit.
Ne yapıyorsun anne?
Bunu o gotik Selfinaz'ın odasından aldım.
Anne sen başkalarının odasını mı karıştırıyorsun? Çok ayıp ya.
Orada kimin kaç para aldığı yazıyor, bak bakalım.
Lan ben Bumcu Onur'la aynı parayı mı alıyormuşum?
Lan sen buna para almak mı diyorsun? Bu paranın miktarını yazarken harcanan mürekkep bile burada yazandan fazla eder.
İlk başta düşük olur sonra artar dediydim.
Bak kızım, hayat acımasız. İş başka, arkadaşlık başka. Sen orada bunların üçünden başka yine arkadaşlar bul kendine. Kendi cepheni kendin kur.
Savaş mı anne ya bu?
Savaş Ecevit. Gerekirse başkasının altına uyacaksın. Oyunun kuralı bu.
Tamam anne ya, ben gidiyorum, görüşürüz.
Git kızım git, geç kaldın. Saftirik kızım benim.
Alo. Ee, Ümraniye Askerlik Şubesi mi? Ben bedelli için aramıştım. Bu son taksidim on bir Aralık'tı. Hı hı, hı hı, hı hı. Ee, onu biraz uzatabilir miyiz rica etsem? Bu aralar biraz elim sıkışık. Biraz idare edeme... Olmaz diyorsunuz komutanım. O zaman komutanım arabayı satıyorum. dokuz Ü D'ye biniyorum, geliyorum efendim. Sağ olun. Emredersiniz komutanım.
Revizyon, revizyon, revizyon. Nereye kadar gidecek oğlum bu iş?
Ya iş uzadıkça prodüksiyon da ucuza kaçıyor ya. Bugün yediklerimiz neydi öyle ya? Allah günah yazmasın oğlum ya. Bir ara onların ağız yoluyla vücuduma girebileceğine ihtimal vermedim bir süre ya.
Arkadaş tavuğu kesmemişler ki resmen yağda boğmuşlar. Sabahta gres yağından yapılmış poğaça yediğimiz için midemiz yanıyor haliyle. Tavuk içeride ne yapıyor? Bak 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 bak. Kakalıyor.
O renkli sıvı yağsa tabii. Geçenlerde hımbıl yapımcı hangarın saçaklarından dökülen suları kovalara doldurtuyordu. Artık onlarla ne yapıyorsa.
Ya çocuklar hakkı ve günahını alıyorsunuz. Adam havucu rendeletip kahverengiye boyuyor kıyma süsü versin diye. He? İstese boyatmayabilirdi. Biz de öyle salçalı salçalı yerdik.
Ne oldu?
Yemeğin aleyhine bir şeyler söylemeni bekliyoruz Ece haliyle.
Ha yemek kötüydü ya bayağı.
Allah Allah.
Mümkünse daha çarpıcı bir şeyler.
Ha şey, e, o yemek miydi ki? Ben onu modern sanat eseri zannettim. Hatta gittim odama astım. Yoksa yenecek bir şey değildi. Bildiğin çiftlik hayvanlarının uğradığı gazabı anlatıyordu. Hatta benim sanatsever bir arkadaşım var. Odama geldi, tabağa müşteri oldu. Zaten bizim aşçı e, küratörlerle de birlikte çalışıyormuş. Daha devam edeyim mi? Yemek yemek değildi. Bildiğin salça tesirli biyolojik silahtı.
Uuu prensesim, onu bulamayanlar var. Tamam tamam kafi, kafi.
Oturun oturun. Aktörlerim, aktrisim, merhaba. Sizi kanalın bize gönderdiği süpervizörümüz Talip Bey'le tanıştırayım. Talip Bey dizimize talip. <laughs> Neyse, hepimiz bir araya geldiğimize göre bazı şeylerin üstünden kısaca geçelim.
Bir dakika, bir dakika. O şişman olan nerede? Dombilik.
Hangisi? Salih mi?
He.
Hiç fark etmedim eksikliğini. Yine de sorayım. Where is Salih brother?
I don't know. Yani hiç sesi çıkmadı bugün. There is no voice.
Arkadaşlar, kanalımız lütfetmiş. Talip Bey'i bize süpervizör olarak tayin etmiş. Artık bu durumdan sonra da bize düşen ona her türlü sevgi, saygı ve ihtimamı göstermektir kendisini. Öyle değil mi Hakkı Bey?
Arkadaşlar, bu sektörde en sevilen abi bileniniz var mı?
Erkan abi.
Tamam, ondan sonra en sevilen abi tamam abi. Bu sektörün en sevilen abisidir. Ona ne kadar az mukavemet gösterirseniz o kadar çok sevilirsiniz. Öyle oynama, tamam abi. Şöyle oyna, tamam abi. Programlara katıl, tamam abi. Röportaj ver, tamam abi. İşte Talip Bey, tamam abi. Tamam abiye elinizden gelen yardımı esirgemeyeceğinizden hiç şüphem yok. Buyurun tamam abi.
Şenol Bey, Hakkı Bey, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Siz beni tanımıyorsunuz ama ben sizi çok iyi tanıyorum. Geçmişinizi, neler yaptığınızı, her şeyinizi çok iyi biliyorum. Sıkı bir takipçinizim. Mesela siz Bay Cemcir, sanatsal kaygılarınız var değil mi?
Var evet.
Ve siz bir sanatçı olarak anılmak istiyorsunuz değil mi Bay Kural?
Sana diyor.
Ha, ha Bay Kural deyince anlayamadım Bay Bora gibi. Evet efendim, aynen öyle anılmak istiyoruz. Aynen öyle anılmak istiyoruz. <laughs> Niye rahmetli Kazım Kanat gibi konuşuyor lan bu?
İşte önce bu kafa yapısını değiştireceğiz. İnşallah. Sanatı unutun. Roger Waters, Shakira ile birleşip Karayipler'de bir ada satın aldığında sanat zaten son nefesini veriyordu. Bizim işimiz sanatla değil. Bizim işimiz gelir gider dengesi. Ne kadar kazanıyoruz, ne kadar kaybediyoruz. Bunların hepsini öğreteceğim size. Bizzat ben ilgileneceğim. Beni tanıdıkça daha çok seveceksiniz. Neyse, sette görüşürüz.
O zaman hangara gidelim, ben size seti gezdireyim. Şöyle gelir gider dengesini bir görün.
Fıtı fıtı fıtı. Bu gözlüksüz Jack Bauer'den bir tek ben mi tırstım? Yoksa sizde de bir kıpırdanma var mı arkadaşlar?
Tüylerim diken diken abi. Tüylerim diken diken.
Of anasını satayım. Of!
Ya oğlum ne ofluyorsun lan? Ne oldu lan?
Değil mi Ahmet? Hayatımızda oflayacak ne var ki? Her şey. La oğlum ben niye bu kadar ezik bir adamım la? Yemin ediyorum kendi gözümde Sergen Yalçın'ın sağ bacağı kadar değerim yok ya la.
Eziklik deyince orada bir dur kardeşim. Bugün bulmacada resmim çıkmış. Resmimin altına Ahmet Kural yazıyorum. Resim ben, isim ben değil. Sermiyan Midyatlıymış lan.
La bana mı anlatıyorsun Ahmet Allah aşkına? Ben bugün Rüstem abiyle beraber el ele kol kola İngilizce kursuna gittim yazıldım oğlum ya. Kadın ilk üç ay beleş dedi. Rüstem abi ben zaten o kadar yaşamam diye kabul etti lan.
Allah gecinden versin ya.
Ya amin, amin tabii ki orası ayrı da. Sonra işte seviye tespit sınavı yaptılar. Yazılı sınav fena değildi ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, sözlü sınav o konuşma... La oğlum ben İngilizceyi Bumcu'nun Türkçesi gibi konuşuyormuşum ya la. Ee, ta tabii hocam, teacher, e, Mister and Mister Bra, School, I'm from Tokat, e, to, e, not K, H. Ya İstanbul'daki en ucuz kursu buldum. Adamlar Sivas aksanıyla İngilizce konuşuyorlardı la.
Nasıl lan?
Neyi nasıl? Adama yıldız elli misin diye sordum. Şarkıcıları çıktı. I'm from Sarkis'ta dedi.
Sarkis'la mı dedi?
Hayır, hocalardan bir tanesi Almancı çıktı. Adam da İngilizceyi bilmiyor ama Almancayı bize İngilizce diye teklemeye çalıştı mı? Ben yer miyim? Yemem. Fakat Rüstem abi yedi. Ben dedim hocam dedim şimdi iki dil birbirine benziyor dedim. Bizi yemeyin dedim. Adam ben artikeleye karşıyım oğlum zaten dedi. Kullanmıyorum dedi.
O zaman buyurun abiler.
O ne lan?
Geçen hafta okey oynarken çaldığım balya. Daha fırsatını bulup kullanamadım. Söyleyin bakalım sizce kim ezik?
Hmm, anladım. Demek ki o yüzden bizim oyunlar hep yarım. La oğlum burada dört tane taş var Sadi. Sen bunları da eksik çalmışsın ya la.
Yo. Tam çaldım ben, tam çaldım. Evdeki masanın ayaklarından biri oynuyordu da onun altına koydum ya.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi sen çaldığın taşları kullanamayıp eve götürüp şahsi işlerinde mi kullandın lan?
He öyle oldu.
<laughs> Ulan bu nasıl bir adam lan? <laughs> Muratçım bu ödül Ezik Sadi'ye gider, kusura bakma. Ezik of the year.
<laughs> Doğru söylüyorsun kardeşim. Bu konuda Sadi'yle yarışmak biraz zor. <laughs> Özellikle bu konuda. <laughs>
Sen niye İngilizce kursuna yazıldın lan?
Kariyer oğlum. Amerikan sineması artık ülkemizi keşfetti. Sadece bu yaz beş tane Hollywood yapımı çekildi ülkemizde. Gerçi filmler dışarıdan izlediğin zaman İran'da çekilmiş gibi gözüküyor ama olsun. Şey gibi düşün Ahmetciğim bak. Yapımcısın, Bollywood'da film çekeceksin. Hintli oyuncu götürür müsün oynatmak için Bollywood'a?
Hintli oyuncu var mı lan burada?
Bak işte yok. Yani ne olacakmış? Hollywood Türkiye'ye geldiğinde kiminle çalışacakmış? Murat Cemcir. <laughs> Very nim nim.
Muratçım, let's talk about that one, tamam mı? Sonra konuşacağız bu konuları seninle. Hadi canım.
Okey Dusty.
He, ona bakarsan benim de İngilizcem iyi. Çok şükür ortaokul Anadolu Lisesi'nde okuduk.
Vallahi benim de iyi. Ben de zamanında Denizli'de okuduydum kolejde, lise hazırlığı. İngilizcem bayağı iyiydi. Rüstem abi nerede ya? Ecevit de yok.
Rüstem abi şey ya Sultanahmet'e gitti. Köfte yiyecekmiş. Bir de İngilizcesini ilerletecekmiş. Ee, Ecevit'ten benim de haberim yok.
Oğlum ne köftesi lan? Haber vermediniz mi oğlum insanlara?
Ne bileyim abi, ben siz çağırdınız sandım. Tüh, unuttuk kızı görüyor musun?
Vallahi gençler oyalanmanın alemi yok. Hadi kalkalım gidelim. İşimiz gücümüz var.
Hesabı alabilir miyiz ya? Vay arkadaş ya, hesabı hep ben mi ödeyeceğim lan? Şu masanın ayağı da sallanıyor.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar